Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yayınlarımıza başlamadan önce kanalımız hakkında çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Buradaki temel e, hedefimiz e, e-ticarette satış yapan mağazalarımızın güvenli ve karlı satış yapmalarını temin etmektedir. Temin etmektir. Son zamanlarda e, en küçük esnaftan büyük firmalara, büyük markalardan KOBİ'lere internet üzerinde satış yapmak arzusu büyük oranda artmaktadır. Bu çerçevede Trendyol, N on bir, Hepsiburada, Amazon gibi e-ticaret pazar yerlerinde satıcı mağazaların sayısı her geçen gün e, arttığını görmekteyiz. Pazar yerlerini veya özel şirketlerin ticari amaçlı kısa zamanda kar ede, elde edildiği imajı ile sosyal medyada özendirici tanıtımlar veya kısa videolarla e-ticaret pazar yerlerinde satış yapma arzusunu firmalarımızı etkilemektedir. Ancak gerçek hayatta uygulamada bu durum nasıldır? Trendyol, Hepsiburada, N on bir gibi pazar yerlerinde satış yapan mağaza sayısı fazla sayıda olduğu veya her geçen gün satış yapan firma sayısının arttığı ifade edilse bile sayısal verilerle mağaza sayısı gö- gösterilse de uygulamada aktif satış yapan ve güncel fatura kesen mağaza sayısı ne kadardır? Bunun hakkında sağlıklı bilgi e-ticaret pazar yerleri tarafından maalesef sunulmamaktadır. Örneğin GittiGidiyor pazar yerinde geçen yıl kapanmadan önce toplam kırk dört bin civarı mağaza varken aktif fatura kesen on iki bin civarı faal mağaza vardı. Aynı durum diğer pazar yerleri için de geçerlidir. Hepsiburada da seksen iki bin civarı mağaza kayıtlı olduğu ifade edilirken fatura kesen ve aktif satış yapan mağaza sayısı nedir? Bunu tam olarak bilmemekteyiz. Gerçek duruma bakacak olursak birçok firma e-ticaret pazar yerlerine bir hevesle girmekte ancak uzun vadeli ve sürdürülebilir kar amaçlı satış yapan firma sayısı maalesef azdır. Bir hevesle, büyük bir istekle başladıkları e-ticaret çalışmaları çok fazla sürmeden bu firmalarımızın başarısızlıkla sonuçlanmaktadır ve mağazalarını maalesef kapatmaktadırlar. Mağazaların ömrünün uzun olmamasının birçok nedenleri vardır. Mağazaların başarısızlıklarının nedenlerini ileriki aşamalarda bölüm bölüm videolarımızla sizlere bilgilendirmede bulunacağız. Burada e-ticaret pazar yerlerinin kaybettiği bir durum maalesef bulunmamaktadır. Onlar için bir mağaza açılır, üç beş ay sonra kapanır. Başka hevesliler, firmalar yeni mağazalar açarlar. E-ticaret pazar yerleri Aldıkları komisyon bedelini, hizmet bedelini ve kendi kargo taşımalarında ücretlerini kazanır. Onlar için A firması gitmiş, B firması gelmiş fark etmemektedir. Hatta acemi çaylak firmalar e-ticarete girmesi, firmaların e-ticarete girmesi onlara çok daha fazla oranda avantajlar sağlamaktadır. Bu durum aynı bankadan kredi çekip kredisini ödemeyen müşteriler gibidir. Bankalar en çok kredisini ödemeyen müşterileri severler. E-ticaret pazar yerleri de o şekildedir. Hata yapan yeni, acemi, çaylak iş ortaklarının bulunması her zaman onlar için daha fazla avantaj ve daha fazla kazanç demektir. Daha fazla sipariş iptali, yanlış, kusurlu ürün, eksik ürün, sipariş gecikmesi ve benzeri durumlarla daha fazla satıcı mağazalara, yeni satıcı mağazalara ceza keserler ve daha fazla kazanç sağlarlar. Bu nedenlerle Ankara'dan Edirne'ye, Diyarbakır'a binlerce firma büyük bir hevesle e-ticarette, pazar yerlerinde satışa başlar ve kısa süre sonra ancak yolun sonunda çok az firma başarıyı yakalar, kazançlı olarak ticaretini yapar ve yoluna devam eder. E-ticarette başarılı olmak ve karlı satış yapabilmek için en önemli unsur ticaretini yani satışını güvenli bir atmosferde yapmak gerekmektedir. Güvenli ticaret ne demektir? Burada bu husus çok önemlidir. Güvenli e-ticaretin birçok unsuru vardır. Maliyet analizinden kargo süreçleri, iade süreçleri, rekabetten reklam, komisyon oranlarına çok sayıda etken güvenli e-ticareti etkilemektedir. Bu etkinlere, unsurlara hakim olamayan, hesabını iyi yapamayan, kontrolü kaybeden mağazalar e-ticarette güvenli satış yapamaz. Ve her geçen gün kendisini ve sermayesini içeriden içeriye eriterek kısa bir zaman sonra mağazasını kapatmak zorunda kalmaktadır. Bu nedenle internette satış yapmak isteyen veya satış yapan mağazalarımızın bu satışlarını güvenli, zarar etmeden ve kâra çevirmek isteyerek bunu gerçekleştirmek istiyorlarsa burada bizler elimizden geldiğince sizlere destek vermek istiyoruz. Bu firmalarımızın büyük bir hevesle başladıkları, yola çıktıkları e-ticaret hayatında başarılı ve karlı satış yapmalarına bir nebze de olsa bizler katkı sağlamak istiyoruz. Bu nedenle e, hali hazırda e-ticarette güvenli ve karlı satış yapabilmek çok önemli ve birçok unsuru e, kapsamaktadır.
Bizi takip ettiğiniz ve ilginiz için teşekkür ederiz. Başlangıç olarak devam eden videolarda tekrar görüşmek dileğiyle teşekkür ederiz.